Hayırlı sabahlar Halil Usta, erkencisin.
Hayırlı günler.
Bozutma, araba yıkıyoruz burada. 10 kere mi yıkayacağız?
Sen sürmesini biliyor musun arabayı?
Evet ama sürmüyorum. Polis yakalamasın diye. Aslında biz istesek Mercedes'te alırız da. Dedem istemiyor. Fakirlere ayıp olmasın diye.
Allah'ım ya! Ne biçim yapıyorsun?
Durmasana sen de orada.
Dur, gene mi kavga?
Etmiyoruz. Su geldi azıcık buna. Yanlışlıkla. Nasıl sen kovaları al kovaları. Buyurun hanımefendi, ben yardımcı olayım.
Allah'ım ya.
Hayırlı işler Mehmet abi, nasılsın?
Sağ ol kızım, hoş geldin. İyi.
Hoş bulduk. 70 numara beyaz ören bayan alıvereceğim.
Gazete kanla sarılmaz o. Beyaz kağıda saracaksın. Boyanır sonra.
Ver ver, sarmaya lüzum yok. Getir çantaya atıvereceğim. Al bakayım.
250 lira onlar.
<laughs> Bak o ezberden biliyor, ne haber? Geçecek bu çocuk seni esnaflıkta.
Sağ ol kızım.
İyi günler Mehmet abi.
İyi günler, güle güle. Çocuklar gelin bu yana. Şimdi size bir bilmece soracağım, bakalım hanginiz bilecek. Dayayın gözünüzü şuraya. Yavaş kesmeden ama. Tahsin'e ver. Ne görürsünüz?
Hiçbir şey.
Beyaz bir üçgen.
Yani hiçbir şey velhasıl. Şimdi bak.
Çiçekler var Mehmet amca, çiçekler var.
Bak vur alttan değişecek. Evet çocuğum. Kuvvet denemesi yap demedik, az vur dedik sana. Her neyse, bu çiçekler neden oldu deyin bakalım.
Değişik renklerde.
Ha? Şimdi ikiniz de düşünün bu ne manaya gelir. Cevabını bana söylemeyin, sırf kendiniz düşünün. Bir de çayla oralet söyleyin bakalım, hadi.
Sen gitme, ben giderim.
Ah Bayram gel, gel Bayram gel.
Al bunları. Bak bunda yemekler, bunda giyimler var. Çıkar bunları. Hava sıcak, yaz. Bunlar giyilecek, tamam? Şimdi sen Sebahattin'e hamama git. Konuştum ben Sebahattin'le. Yıkan gel, sonra seninle berbere gideceğiz. Duydun mu Bayram? He? Hadi bakalım. Ne yapıyorsun lan gene, ne kurt kaynıyor?
Ya dede ya, alma şu bayramı dükkana.
Nedenmiş o?
Kokuyor çok fena.
Ne? Ay, keyfinden mi kokar fakir? Yeter bre. Taşaklarına da sür istersen. Tövbe tövbe. Sen niye korkarsın bayramdan söyle.
Korkmuyorum ya. Böyle insanlara bakıyor ya gözleriyle.
E neyle bakacaktı? Öyle deme. Günah, o da bizim bir insanımız. Gel bakayım buraya. Tahsin sen de dinle. Bu Peruzat ablanız var ya, buralardaki en güzel kadındı gençken. Hatta bir seferinde mandalina güzeli bile seçilmişti ya. Greta Garbo Peruzat derler idi. İşte bizim bu bayramda buna sevdalanmış o vakitler. Zaten yarım akıllı bir rençber gariban, pek de fakir. Milletin de işi gücü yok tabii, biraz eğlenelim demişler. Sözde Peruzat yazmış gibi onun ağzından bayrama mektup yazmışlar. Zamanında Peruzat da bunlara yüz vermemiş ya. Biraz da Peruzat'tan intikam alacaklar zar. Akıllara bak, akıllara. Neyse, bayramı çağırmışlar kafeye. Mektubu sana yazdı diye okumuşlar ona. Bir aşk mektubuymuş ki Peruzat'ın ağzından. Yanıyorum, ölüyorum bayram, gel beni anamdan iste diye.
Hayırlı işler Mehmet abi.
Sağ ol kızım, güle güle. Ne diyordum? Heh, bayramda anasını almış iki fukara tintin düşmüşler yola. Selam kelam velhasıl kapıda kadın demiş, siz delirdiniz mi? Peruzat sanat okulunda okur, öğretmen çıkacak, hiçbir şeyden de haberi yok. Varın gidin yolunuza komşu demiş.
Şengül'ün ne değil mi?
He.
Oh iyi yapmış.
Dıt. Densiz. Tabii bizim bayram o dakika perişan olmuş. Küsmüş insanlara. Bir daha ağzını açmamış. Sonra Peruzat okulundan biriyle tanışmış, evlenmişler. Başkentimize yerleşmişler, okudukları yere. Tabii burada olan bitenden haberi yok. Annesi dememiş, üzülmesin diye. Seneler geçmiş, Peruzat iki gözü iki çeşme dönmüş eve. Döndü eve. Kocası beyefendi anarşik diye tutuklanmış. Bizim Peruzat da bir zaman sorguya çekilmiş. Epey sıkıntı vermişler kadıncağıza. Buraya dönesiye bayramı da öğrendi eşten dosttan tabii. Onun da sıkıntısı eklenince kocası gözaltında kayıptır hala. Bilinmez tabii ne olduğu ya. Hakkın rahmetidir belli.
Bizim kız inanmaz buna. Kocasının yollarını bekler durur hep. İşte böyle. Şunu bilin ki, insanın ettiği kötülüğü akrep bile etmez insana. Cümle mahlukat dile gelip aman diler. Ama insan dediğin durmaz, kıyıp da geçer. Ah bu akıllara, ah bu akıllara.